Bileceğimiz şey Allah Azze ve Celle kulun yardımcısıdır. Kul Allah'a güvenirse arkasını sağlama dayamış olur. وَعَلَمْ ve bil ki ennel ummete, bütün millet toplansalar, ala en yenfa'uke bi şey'in, sana bir yarar sağlamak üzere herkes toplansa, la yenfa'uke, sana bunu sağlayamazlar. İlla ma ketebahullahu. Allah yazmadıysa hiçbir şeyi sağlayamazlar. Herkes yapmak istese de eline geçmez. Dolayısıyla işte şunu ayarladık, bunu da yanımıza aldık, bunları da çevremize kattık, bunlardan da destek alıyoruz, hedefimize doğru bir istikamette ilerliyoruz, stratejimiz doğru, elde edeceğiz bu ihaleyi, bu malı, bu makamı. Her birimizin ihtirası farklı. Doğru adımlarla gidiyoruz, hesapta hata yok, kesin bu sonuca gidiyoruz diye süreçler içerisindeyiz. Öyle ya da böyle, hepimizin böyle şeyleri var. Tam oraya gidiyorsun, olmuyor. Olmuyor. Orada şunu hissediyorsun. Ben kulum, zayıf, aciz ve çaresiz. Çok istedim diye olacak diye bir şey yok. Ben kulum. Her istediği olan ancak Allah Azze ve Celle'dir. Ya bunu öğrenirsin, hani derler ya paşa paşa. Ben de diyeyim ki kul kul, ya da Allah Azze ve Celle öğretir.